Lenora Tarot'a hoş geldiniz. Bu sabah yine her sabahki gibi aklınızdaki kişiyle ilgili genel bir açılım yapacağım. Açılım kolektif içindir ve zamansız zamanadır. Ne zaman denk gelirseniz o zaman için geçerlidir. Ee, kanala destek için abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Aynı zamanda hype yaparak kanalın öne çıkmasına da yine yardımcı olabilirsiniz. Aynı zamanda e, gün içerisinde aklınızdaki kişiyle ilgili soru cevap şeklinde shortlar da koyuyorum. Onları da dilerseniz takip edebilirsiniz. Size uyan kısımlarını kabul edebilirsiniz. E, yorum aldım, kabul ettim yazıp güzel dileklerinizle de totemler oluşturabilirsiniz. Evet. Şimdi aklınızdaki kişinin güncel enerjisiyle başlayalım. Bakalım bugünün güncel enerjisinde aklınızdaki kişinin neler var? Seçenekler. Biliyorsun, sağlık, kapı, bir kart daha alıyoruz. İlahi zamanlama. Evet. Aklınızdaki kişinin şu an kendi güncelinde ne var dediğimizde seçenekler. Bir şeye veya bir kişiye çok fazla odaklanıyor olabilirsiniz. Başka harika seçeneklerinde olduğunu görmeniz gerekiyor. Evet. E, aklınızdaki kişinin kafası karışmış olabilir. Yani hayatında birisi vardır, işte o mu olsun, başkası mı olsun, başkası olsa daha mı iyi olurdu, başkasıyla daha mı iyi anlaşırdı, başkasıyla daha mı farklı olurdu gibi gibi böyle bunları çoğaltabiliriz. Ee, veya e, kafasını karıştıran bir takım hayatında seçenekler olabilir bazı konulara e, hakkında. Onu mu seçsem, onu mu seçsem ya da bu yolu mu izlesem veya farklı bir yol mu izlesem gibi. Bunu çoğaltabiliriz. Kendi özelinize göre alıp kabul edebilirsiniz. Evet, biliyorsun. Cevabı zaten biliyorsunuz. Sezgileriniz sizi bir durum hakkında yönlendirmeye, korumaya ve bilgilendirmeye çalışıyor. Aklınızdaki kişi daha çok sezgilerine e, güvendiği ve inandığı bir dönemde bir karar alırken ya da bir tercihte bulunurken daha çok sezgilerini kullanıyor. Sağlık. Vücudunuza bakmak ve kararlı bir şekilde egzersiz yapmak ruhunuzu iyileştirecek.
ve hayatınıza daha fazla neşe getirecek. Aklınızdaki kişinin kendi güncelinde yediğine içtiğine dikkat ediyor olabilir, spor yapıyor, egzersiz yapıyor olabilir veya sağlıkla ilgili konularla ilgileniyor olabilir şu ara. Belki bir sağlık sorunu olabilir, ondan uğraşıyor olabilir. Her şekilde bir sağlık konusu şu an güncelinde mevcut. Kapı. Bu karmaşıklığın üstesinden gelmek için sıkıca tuttuğunuz o kapıyı açmalı ve uyum sağlayabilmelisiniz. Yeni bakış açıları kazanın. Evet. Perspektifini geliştirip artık olaylara daha dar bir pencereden değil de daha geniş bir açıdan bakmayı tercih ediyor. Ufkunu genişletiyor. Bir olayı birkaç farklı şekilde yorumlayıp birkaç farklı şekilde olabileceğini düşünüyor. Yani açık görüşlü bir hale gelmiş aklınızdaki kişi. O tutucu, dar görüşlü o durumlardan çıkıp daha geniş ufuklu bir hal almış durumu. İlahi zamanlama. Sabırlı olun çünkü koşullar tamamen hazır olmadan hiçbir şey gerçekleşemez. İlahi zamanlamaya güvenin. İlahi zamanlamaya da güvendiği bir süreçte. Yani zaten olan olacağına varır e, ve ilahi zamanlama geldiğinde her şey olması gibi olur dediği, olayları akışa bıraktığı bir süreçte. Evet, sizinle ilgili olan enerjisinde bugün neler var bakalım. Evet, sizinle ilgili enerjisinde neler var? Bakalım neler çıkacak. Evlilik, tesadüf, planlar. Bu kart kendine alalım. Toksisite ve ürkek. Evet. Sizinle ilgili güncelinde aklınızdaki kişinin ne var dediğimizde evlilik. Sizi tam evlenmelik birisi olarak görüyor. Evlilik için güçlü bir çaba sarf etmesini sağlıyor ve ona ilham veriyorsunuz. Evet. Yani e, demiştik ya aklınızdaki kişinin kendi güncelinde şu an seçenekler arasında kalmış diye. Belki işte e, ilişki düşündüğü ya da düşünebileceği birkaç seçenek var e, karşısında ya da hayatında. Yani potansiyel insanlar var belki. Ama aklınızdaki kişi onlardan hiçbirini evlenmeye uygun, e, anlaşabileceği, uzun vadeli ilişki yaşayabileceği bir e, insan olarak görmüyor. Yani e, sizi e, evliliğe ve uzun vadeli ilişkiye yaşamaya uygun bir insan olarak görüyor.
Tesadüf. İşini şansa bırakmış ve evrenin müdahale edip ikinizi bir araya getireceğini umuyor. Evet. Biraz işleri tesadüflere bırakmış aklınızdaki kişi. Yani aranız aa, açık olabilir, ayrı olabilirsiniz ya birbirinizden bazı sebepler nedeniyle uzak olabilirsiniz. Ee, evrenin bir şekilde buna müdahale edip sizi tekrardan bir araya getireceğini umutlanıyor. Planlar. Dikkatinizi çekmek için planlarını hızlandırıyor çünkü başka birçok seçeneğiniz olduğunu biliyor. Evet, aklınızdaki kişi sizin de hayatınızda birçok seçenek olabileceğini biliyor. Çünkü e, çok böyle net, e, karakteri oturmuş, ne istediğini bilen güçlü bir insan olabilirsiniz ve bu sebepten dolayı da çevrenizde birçok insan da yine sizinle e, evlenme niyeti içerisinde olabilir veya sizinle uzun vadeli ilişkiler düşünüyor olabilir. E, bu da aklınızdaki kişiyi tabii biraz korkutuyor. O yüzden e, sizinle ilgili olan planlarında bunları faaliyete geçirmek ve sizin kalbinizi almak ve kendisine çekmek için e, bu planlarını hızlandırma kararı almış. Yani bir şeyler yapabilir. Toksisite. Zehirli arkadaşlıkları aranızda mesafe oluşturuyor ve ruhunuzun saflığını görmesini engelliyor. Evet. Aklınızdaki kişi demiştik artık olaylara daha geniş açılarla bakıyor diye. Aklınızdaki kişinin çevresinde toksik insanlar olabilir. Yani arkadaş çevresi belki kötüdür. Veya işte e, ailesi kafasını karıştırıyordur, akrabaları kafasını karıştırıyordur. İşte arkadaşları kafasını kurcalıyordur. E, bu nedenle mesela sizinle ilgili vereceği kararlarda, yapacağı eylemlerde aklınızdaki kişi e, gereken o hızı e, gösteremiyor olabilir. Ee, örnek veriyorum. Mesela sizinle ciddi bir ilişki yaşamak istiyordur, evlenmek istiyordur. Bunu kendinize göre alabilirsiniz. Bir ciddiyet istiyordur. Fakat etrafındaki insanlar buna adeta mani olmaya çalışıyordur. İşte ne yapacaksın da evlenip de ne yapacaksın? Ya da işte ya ondan işte ciddi düşünüp de ne yapacaksın? İşte boş ver anı yaşa gibisinden. Böyle e, kötü arkadaş çevresi falan olabilir aklınızdaki kişinin ve sürekli onun böyle fikirlerini değiştirmeye çalışan e, insanlar olabilir etrafında. Ürkek, güvenmekten ve incinmekten korkuyor. Bu yanılsama onu endişe içinde kilitli tutuyor, sevgisini gösteremiyor. Evet. Aklınızdaki kişinin bazı korkuları var. Ee, yani size güvenmekten ve sonrasında yanılmaktan, incinmekten e, korkar durumda. Yani sizin gerçekten hani çok kaliteli bir insan olduğunuzu e, düşünüyor. Seçeneklerinizin çok olduğunu düşünüyor. Ya onu yarı yolda bırakırsanız e, Ya onu terk edip de başka birine giderseniz, başka biriyle bir e, ilişki düşünürseniz diye bu tarz konular onu korkutuyor. E, korktuğu için de ürkek davranıyor, sevgisini gösteremiyor. Biraz kendini böyle endişeler içinde e, kilitli e, tutuyor diyebiliriz. O nedenle de zaten korkularından dolayı da olayı ilahi zamanlamaya bırakmış. Yani zaten olacağı varsa bir şekilde olur gibisinden biraz da ilahi zamanlamaya bırakmış korkuları nedeniyle. Evet, şimdi aklınızdaki kişi ve sizin ikinizin arasındaki ortak enerjiye bakalım. Bakalım ortak enerjinizde bugün neleri göreceğiz? Evet, ortak enerji. Hop, hiçlik. Bakalım. Kıskançlık. Mutluluk. Devam edelim. Geçmişin izleri ve ihtiras. Ortak enerjinizde neler var dediğimizde ilk olarak hiçlik geldi. Belirsizlik, boş ve anlamsız kalma, donma, olaylara tepki verememe. Evet, aranızdaki olaylar böyle bir donma noktasına gelmiş olabilir. Bir şeyler artık ilerlemiyor, böyle takılıp kalmışsınızdır ya da aynı döngü içinde habire dönüp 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 duruyorsunuzdur. Farklı bir aşamaya veya farklı bir boyuta getiremiyorsunuzdur artık ilişkiyi. Tıkanıp kalmış olabilirsiniz. İki tarafta da bir boşluk, anlamsızlık, hiçlik, böyle salıverme, böyle bu tarz duygular hakim olabilir şu an için. Ha, bu da bu duygular da ne için olabilir? Hani ilişkiyi ciddiyete götürme mevzuları, yani evlilik mevzuları e, neticesinde bu durum şu an bir kilitlenmiş ve donma noktası yaşıyor olabilir. Kıskançlık, kaybetme korkusu, bencil bir davranış biçimi, şüphe, rekabet, kurgu hissettiren bir ruh hali. Her iki taraf da birbirini kıskanıyor. Yani siz belki düşünüyorsunuz ki onun çevresinde çok seçenek var. Belki o da yine aynı şekilde sizi düşünüyor. Ya diyor onun çevresinde çok hani seçenek var. Belki benden vazgeçer de onlardan birini tercih eder mesela. Her iki tarafta da sonuçta bir kıskançlık mevzusu görünüyor. E, ve evrenin hani olaya müdahale edip zaten aklınızdaki kişi tekrardan hani bir araya geleceğinizle ilgili bir umut içerisindeydi. Mutluluk, bir istek veya özlemle ilgili bir durumun yerine gelmesine duyulan sevinç, güzel zamanlar, huzurlu bir dönem, mutluluğa duyulan özlem ve arzu. Her iki tarafta asıl iste, istenilen şey tekrardan bir arada, beraber mutlu olabilmek. Yani o yüzden bu mutluluk teması yine her iki tarafta da şu an oldukça hakim. Birlikte olmak tekrardan ve mutlu, huzurlu olmak isteniyor. Geçmişin izleri, geçmişte takılı kalmak, geçmişteki travmaların bugün de etkisi, geçmişe duyulan özlem ve anılar. Evet, yine geçmişte yaşadığınız güzel günler, anılar, paylaşımlar olmuş olabilir. Birlikte yaptığınız bir takım faaliyetler olmuş olabilir. Sonuç olarak Bunlarla ilgili her iki taraf da birbirini yoğun bir şekilde düşünüp bu aradaki durumu hani özlüyor, özlem duyuyor, hasret duyuyor diyebiliriz. İhtiras, şehvet, tutku, derin ve güçlü istek, coşku. Her iki taraf da yine birbirine karşı yoğun bir tutku enerjisi içerisinde. Demiştik zaten özlem duyuluyor diye, mutlu olmak isteniyor, tekrardan bir araya gelmek diye. Böyle bir e, durum var. Şimdi aklınızdaki kişinin duygu ve düşüncelerine bakalım. Duygu ve düşüncelerinde aklınızdaki kişi bugün size karşı neler hissediyor ve neler düşünüyor bakalım. Neler hissediyorsun, neler düşünüyorsun? Hmm. Umutları bitmemiş. İlişkiye bir aydınlık getirmek istiyor. Yüzleşmeleri var. Devam edelim. Hmm. Evet. Evet. Kart daha alalım. Bakalım duygu düşüncesinde bugün neler göreceğiz? Bakalım. Aklınızdaki kişinin duygu düşüncesi şu şekilde. Size karşı gerçekten zaten demiştik yani bir umudu var. Umutlanıyor, bir hayallere dalıyor sizinle ilgili. Siz onun erişmek istediği dileği, arzuları olabilirsiniz. Ee, bu konuyla ilgili de aklınızdaki kişi o hedefe, o dileğe, o isteğe e, ulaşmak istiyor. İşte yeri geliyor işte ilahinin buna yardım edeceğini, evrenin müdahale edip tekrardan bir araya geleceğinizi ve size e, kavuşacağını e, düşünüyor. Böyle pozitif dilekleri ve istekleri var. Bir taraftan da bu güzel dileklerini ve isteklerini yerine getirebilmek için aklınızdaki kişi planlar yapıyor. Ciddi anlamda net böyle karar almaya çalışıyor. Yani somuta döke, dökebileceği ciddi adımlar konusunda e, bir plan aşamasında hareket öncesinde. E, ve amacı ilişkiyi tekrardan o huzuru, mutluluğu getirebilmek. Zaten arada bir kıskançlık durumu da vardı. Sizi başkasına e, kaptırmak istemiyor aklınızdaki kişi. O yüzden tekrardan ilişkiyi canlandırma e, isteği hakim. İlişkiyi tekrardan eski haline getirme isteği var aklınızdaki kişide. E, ve diyor ki ben diyor hani çok fazla dersimi aldım, hatalarımdan dersimi aldım. Yani bu e, bu durumdan diyor payıma düşeni aldım. Şimdi ise işte E, gözlemliyorum diyor. Kendi konfor alanına çekilmiş, bu konuları düşünüyor. Yani yaptığı hataları, bundan alması gereken dersleri ve ilişkiye tekrardan o huzuru, enerjiyi, mutluluğu getirebilmesi için nasıl hamleler yapmalı? E, kendini savunmaya almış bir şekilde, kendini de koruyaraktan, kendi duygularını da koruma altına alaraktan bir takım eylemlerde bulunma isteği var aklınızdaki kişide. Ee, ve aklınızdaki kişi e, kendisiyle yüzleşiyor e, dediğim gibi. E, zaten hani sizin hani başkasına gidebilme ihtimaliniz olduğunu da düşünüyordu. Ve bir taraftan kendi davranışlarıyla da yüzleşiyor. Sizinle tekrardan bir araya gelip mutlu olmak istiyor. Bu nedenle de işte fırsatları değerlendirerek ilişkiye bir yenilik getirmek istiyor. Arada e, bir iletişim olmasını ve yapacağı bu iletişimle de tekrardan sizinle işte ilgi bilgiler almak. Yani hala onu seviyor musunuz? Hala onu istiyor musunuz? Hala onunla bir ilişki istiyor musunuz? Yoksa hayatınızda başkaları mı var? Ee, onun size karşı hissettiği duyguları siz de hala hisset, his- e, hissediyor musunuz diye bunları anlamak amaçlı e, bir size hareket yapma düşüncesi fikri var e, aklınızdaki kişide. E, ve aklınızdaki kişi diyor ki zamanında ben pek kıymetini bilemedim bu ilişkinin. Yani aslında e, ciddiyete götürülmesi gereken e, sağlam bir ilişkiydi. Yani her iki bir tarafında birbirini sevdiği, sadece hani mutlu olmak, birlikte mutlu olmak istediği bir ilişkiydi. Fakat diyor bu aklımı karıştıran e, toksik insanlar nedeniyle e, ben diyor bir çuval inciri berbat ettim diyor diyebiliriz. Yani birçok fırsatı kaçırmış zamanında, eylemsiz kalmış, işte bu kafa karışıklıkları sebebiyle e, fırsatları değerlendirememiş, işte dar görüşlülük, e, tek bir noktada takılıp kalmış, işte demiştik çevresindeki insanlar onu etkiliyor diye. Ama bunlarla ilgili artık ne, yap- ne yapıyor? Bir aydınlanma yaşıyor. Artık daha e, olaylara geniş pencereden bakmak istiyor. Bu kaçırdığı fırsatlarla ilgili tekrardan bunu elde etmek istiyor ve hızlı bir şekilde eylem yapmak istiyor. E, ve e, haberleşmek istiyor aklınızdaki kişi. Eee, ve bu konuda da bunu çok böyle ani ve hızlı bir şekilde yapmak istiyor. Çünkü size karşı bir taraftan kıskançlıkları, e, sizi kay tamamen kaybetme korkusu, endişeleri ve size karşı duyduğu o tutku onu hızlı bir hamle yapmaya sürük sürüklüyor. Adeta kafasında kurup kurup sinirleniyor da diyebiliriz. Yani size geldiğinde böyle ani çıkışarak bile e, gelebilir. Yani bu kıskanma noktasında.
Böyle ani bir gelişi bile olabilir aklınızdaki kişinin. Ve sizinle ilgili konularda artık daha cesaretli ve daha aktif, korkusuz aktif olmak istiyor. Ne demiştik? Ürkek demiştik daha önce sizinle ilgili ürkek enerjilerde. Bunu kırmak istiyor, bu ürkeklik durumlarını, kaygıları. Bunun yerine daha aktif, daha hızlı, daha cesur, daha eylemsel olmak istiyor. Evet ve e, dediğim gibi geçmişte e, mahvettiği durumları düşünüyor, bozduğu durumları düşünüyor. E, hala da aslında umudunuz e, var olduğunu düşünüyor. Hani her ne kadar yakıp yıktığı mevzular e, çok olsa da belki sizi hayal kırıklığına uğrattı, belki güveninizi sarstı, e, belki soğumanıza neden oldu. Bunu kendinize göre alıp kabul edebilirsiniz. Ama hala diyor, buna rağmen diyor, işte her ne kadar kaygılansam da diyor, hala bir şansımız olduğunu da bir yandan düşünüyorum diyor. Bu şekilde aklınızdaki kişinin duygu ve düşüncesi. Evet, eylemde neler göreceğiz? Süreciniz nasıl ilerleyecek? Eylemde neler var? Süreciniz nasıl ilerleyecek? Bakalım. Evet. Kılıç yedilisi, kılıç ası, kılıç altılısı, güneş, ay, yıldız, kraliçesi. Evet, kralı. Evet, tılsım kralı. Evet. Eylemde aktif eylemler görülecek gibi görünüyor şu an için. Evet. Ee, aklınızdaki kişi daha önce yapamadığı, o veremediği, size sunamadığı somutluk, somut olayları ve gerçekleştiremediği hayallerini, ka- kaçıp gittiği endişeler yüzünden, kafa karışıklıkları nedeniyle uzaklaşarak e, kaçtığı o enerjiden artık kurtulmak istiyor. E, ve size yapacağı bu planlarla birlikte gelmek istiyor. Sizinle tamamlanma, mutlu, huzurlu ve barış içinde olmak istiyor. He, tekrardan her iki tarafında mutlu ve memnun bir şekilde e, uzun vadeli tamamlanacak olan bir ilişkiye doğru ilerlemesini istiyor aklınızdaki kişi. Ve e, yeni, temiz, e, dürüst, adil bir başlangıç yapma isteği de var bu mevzularla ilgili. Çünkü size karşı olan hayalleri asla bitmemiş. Hala size işte erişilmesi gereken e, o özel kişi olarak görü- görüyor. Yani onun tam da hani istediğin istediği gibi bir insan olabilirsiniz. Ee, size ile uyumlandığını, sizin onun kadersel partneri olduğunuzu düşünüyor olabilir ve diyor ki Bu özel insan için çaba harcamaya değer. Bu şekilde düşünüyor aklınızdaki kişi. Ve e, dediğim gibi bu kafa karışıklıklarından çıkıp, olumsuz durumlardan çıkıp mutlu olabilmek için sizinle, kendisiyle o işte yüzleşmesini yaptıktan sonra size doğru bir e, adım atma, bir eylemde e, bulma, bulunma isteği var. Yani sizi güvenli e, kıyısı olarak görüyor da diyebiliriz aklınızdaki kişi için. Çünkü siz onun güvenli kıyısısınız. Ona karşı işte e, cömert, sevgi, sevgisini sunan, saygısını sunan, e, işte net, ne istediği belli, ne yaptığı belli, karakteri oturmuş bir insansınız ve size karşı büyük bir güven duyuyor ve o yüzden bu olumsuz durumlardan ve çevresindeki olumsuz insanlardan çıkıp e, size gelmek istiyor aklınızdaki kişi. Ve ilişkiyi işte daha önce kaçırdığı o fırsatları tekrardan elde etmek, size doğru bir haberleşme, bir eylemde bulunma, iletişim, bir, bir yenilik getirme isteği var demiştik. Bu yapacağı hızlı adım ve eylemle birlikte ilişkinin tekrardan şifalanacağına inanıyor. Çünkü diyor ki bu sefer daha net adımlarla, daha güçlü bir şekilde ve bütün duygularımı da göstererek, yani aslında benim için işte ne kadar özel bir insan olduğunu da göstererek, daha işte dengeli hareketlerde ve güvenilir hareketlerde bulunarak bu ilişkiyi şifalandıracağım diye düşünüyor aklınızdaki kişi. Ee, demiştik ya bir ürkekliği var, bir korkusu, kaygısı var. Yine tekrardan çıktı. Yani bu bu ürkek olması durumu, yani korkuları, kaygıları onu işte kabuslar görmesine, tedirginlikler, sürekli tedirgin bir ruh hali içinde olmasına, hatta bazen dengesiz davranışlarda bulunmasına sebep olabilir. Bu bilinçaltındaki bu korkulardan sıyrılmak, bunu artık yenmek istiyor aklınızdaki kişi. Bu korkularını kırıp size daha böyle e, somut, maddi manevi bir şeyler sunabilecek olan, bir güven verebilecek olan, bir gelecek vaat edebilecek bir insan olarak size e, gelmek, size karşı bir eylemde bulunma isteği var aklınızdaki kişi, kişinin. Artık yani bu ürkeklik, korkukluk durumlarının geçip gitmesini ve daha güvenilir, sağlam biri olarak sizin karşınıza çıkması gerektiğinin farkında. Evet, farkındalığı bu şekilde. Eylem güzel, eylemde bulunacağı gözüküyor. Ee, size karşı yoğun duyguları var, dilekleri, arzularısınız. Sizi özel bir insan olarak, güvenilir insan olarak görüyor hayatındaki. Yani demiştik ya seçenekler var ama hani hiçbiri de öyle sizin yerinizi tutmuyor. Siz hiçbiri de siz değilsiniz yani. O yüzden sizi kesinlikle kaybetmek istemiyor. Evet, şimdi aklınızdaki kişinin Bakalım bugünkü duygularında neler var? Yani size neler söylemek ister aklınızdaki kişi? Bakalım neler söylemek istiyor bugün. Seviyorsan seviyorum, özlediysen özledim. Artık karşılığı olmayan hiçbir duygunun yeri yok kalbimde. Sen uçsuz bucaksız hayallerimin tek sahibisin. Son zamanlarda seni çok özlüyorum. Kokun bedenimi sarhoş edene dek sarılmak istiyorum. Sen bile bilemezsin, gülüşün bende kaç bahar eder. Evet, aklınızdaki kişi sizinle e, tekrardan görüşebilmek, tekrardan yüz yüze gelebilmek, hatta mümkünse size sarılmak, e, size olan hasretini, özlemini e, dile getirmek istiyor. Çünkü onun hani hayallerinin e, kahramanı sizsiniz. Hayallerinin tek sahibi sizsiniz. Zaten iki kere de yıldız kartımız da gelmişti. Evet, şimdi size meleklerden tavsiyeler çekelim. Bakalım meleklerin tavsiyesi nedir size? Meditasyon yap. Kaynağa bağlandığında içindeki güç dünyanı aydınlatacak. Işığı yarat. Düşüncelerinle, duygularınla ışığın dünyasını yarat. Sonra o dünyada yaşaman an meselesi. Güvendesin. Sen ve tüm sevdiklerin. Tamamıyla güvendesiniz. Şimdi ve her zaman. Al. Hayatın sunduklarını sevgiyle kabul et. Sen aldıkça evren sana daha çok verecek. Sessiz ol. Bazen susmak en iyi cevaptır. Zihnini susturduğunda meleklerin sevgisini duyabilirsin. Evet. Size bir de evrenden tavsiye mesajları da çekelim. Bugünün size tavsiye mesajları neler bakalım. Bugünün tavsiyesinde size neler var? Adalet yerini bulacak. Bir adalet isteğiniz varsa evet, geliyor. Bir değişiklik yap. Ne kadar mükemmel olacağını, sonuçlanacağını göreceksin. O kapalı kapının diğer tarafında ne olabileceği üzerine çok daha düşünme. Egonun kontrolü ele almasına izin verme. Evet, kartların size tavsiyeleri. Tam olarak olman gereken yerdesin. Evet. Bugünlük de bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala destek için abone olup beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. Hoşça kalın.